Çiftçiler sulama ücretlerini fazla buldu, eylem yaptı. Temsili tabut taşıdılar. Çiftçi öldü dediler. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde çiftçiler iki bin yirmi beş yılı sulama ücretlerini protesto etti. Tepki amacıyla üreticiler Toplu Gündeş Sulama Birliği önünde bir araya geldi. Sulama ücretleri pamuk için dönüm başına iki bin dokuz yüz, mısır için iki bin yüz yetmiş beş, hububat içinse bin yüz altmış lira olarak belirlendi. Girdi maliyetleri altında ezilen üretici bu bedeli ödeyemeyiz diyor. Çiftçiler eylemde Suruç çiftçisi öldü yazılı bir tabut taşıdı. Üreticilerden oluşan bir grup tabutu devlet su işleri önüne götürerek tepkilerini dile getirdi. Eyleme katılanlar artan sulama ücretlerinin tarımsal üretimi imkansız hale getirdiğini belirtti. Yetkililerden sulama ücretlerinin düşürülmesini ve çiftçilere destek sağlanmasını talep etti. Eyleme Şanlıurfa Ziraat Mühendisleri Odası, Suruç Ziraat Odası, Şanlıurfa Barosu, Suruç Esnaf ve Sanatkarlar Odası, Ziraat Mühendisleri ve Zirai İlaç Bayi temsilcileri de destek verdi.